Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün her alanda kullanabileceğiniz güzel bir model anlatmak istiyorum. Modelimiz için iki farklı renkte örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve otuz beş zincir çekelim. Tığımızın başına dolayalım. Dördüncü zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Bu şekilde her zincirimize bir trabzan yaparak otuz bir adet trabzan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz bir adet trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekelim ve ipimizi keselim. Beyaz ipimizi sabitleyelim. üç zincir çekelim. Başlangıç ipimizi arasından yürüterek yedi adet trabzan yapalım arkadaşlar.
yedi adet trabzanımızı yaptık. sekizinci trabzanımızın gördüğünüz gibi sadece ön lobuna batarak dokuz adet trabzan yapalım. Aynı noktaya dokuz adet trabzanımızı yaptık. İlk trabzanımızdan batarak ilmeğimizi alalım. Göstermiş olduğum gibi trabzanlarımızı yatıralım. Kaydırma tekniği ile birleştirelim. Hemen yanındaki trabzanımıza batarak tekrar yedi adet trabzan yapalım.
yedi adet trabzanımızı yaptık. Yine sekizinci trabzanımızın ön lobuna batarak aynı nokta içerisine dokuz adet trabzan yapalım. Aynı nokta içerisine dokuz trabzanımızı yaptık. İlk trabzanımıza batalım. İlmeğimizi alalım. Göstermiş olduğum gibi trabzanlarımızı yatıralım ve kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Hemen yanındaki trabzandan başlayarak yine yedi adet trabzan yapalım. sekizinci trabzanımızın ön lobuna batarak yine aynı noktaya dokuz adet trabzan yapalım.
dokuz trabzanımızı yaptık. İlk trabzanımıza batalım. İlmeğimizi alalım. Yine göstermiş olduğum gibi trabzanlarımızı yatıralım. Kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Hemen yanındaki trabzandan başlayarak yedi adet trabzan yapalım ve sıramızı bitirelim arkadaşlar. üç zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Her trabzanımızın üzerine bir trabzan yaparak devam edelim. Modelimizin arkasında kalan trabzana da batmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar her trabzanımıza bir trabzan yaparak devam edelim.
Hata yapmadığımızı anlamak için sayalım arkadaşlar. Modelimize otuz bir trabzan ile başlamıştık. otuz bir trabzanımızın olması gerekiyor. Tekrar mavi ipimize geçelim. Sabitleyelim. üç zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Başlangıç ipimizi aradan yürüterek üç adet trabzan yapalım. Dördüncü trabzanımızın ön lobuna batarak aynı noktaya dokuz adet trabzan yapalım.
Aynı noktaya dokuz trabzanımızı yaptık arkadaşlar. İlk trabzanımıza batalım. İlmeğimizi alalım. Yine göstermiş olduğum gibi trabzanlarımızı yatıralım. Kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Hemen yanındaki trabzandan başlayarak yedi adet trabzan yapalım. Alt sıradaki beyaz modellerimizin çaprazına geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. sekizinci trabzanımızın ön lobuna batarak aynı noktaya yine dokuz adet trabzan yapalım. İlk trabzanımıza batalım. İlmeğimizi alalım. Yine trabzanlarımızı yatıralım ve kaydırma tekniğiyle birleştirelim.
Hemen yanındaki trabzandan başlayarak yedi adet trabzan yapalım. sekizinci trabzanımızın ön lobuna batalım. Aynı noktaya dokuz adet trabzan yapalım. İlk trabzanımıza batarak ilmeğimizi alalım. Trabzanlarımızı yatıralım ve kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Hemen yanındaki trabzandan başlayarak yedi adet trabzan yapalım. Yine sekizinci trabzanımızın ön lobuna batarak dokuz adet trabzan yapalım.
İlk trabzanımıza batalım. İlmeğimizi alalım. Trabzanlarımızı yatıralım. Kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Ve hemen yanındaki trabzandan başlayarak üç adet trabzan yapalım. üç zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Yine her trabzanımızın üzerine bir trabzan yapalım. Modelimizin arkasına gelen trabzanımızı da unutmadan sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirdik. Gördüğünüz gibi mavi ve beyazlar birbirinin çaprazı şeklinde. Üst sıralarımızda da aynı şekilde devam edecek. Modelimizi daha büyük bir parçada göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok şık bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.